İlke TV ekranlarından herkese merhabalar. Sokak Arası programında bugün adresimiz Bağcılar. Burada ekonomiyi konuşacağız yurttaşlarda. Ekonomi yönetiminin politikalarını ve her gün bir yenisiyle uyandığımız vergi zamlarını, vergi düzenlemelerini konuşacağız. Acaba yurttaşlar bu konularda neler düşünüyor? Çalışan mısınız?
Valla çalışıyoruz.
Ücretler yeterli mi? Nasıl?
Valla bugün 50 bin lira alsanız boş. Paranın bir kıymeti yok. Bir anlamı yok. Yani bugün gidemiyorsun. Çoluğu çocuğu bir yere götüreyim, işte bir sahile, işte bir yemeğe götüreyim. Mesela önceden asgari ücret 3 lira, 3 liraydı. Parayı yerdin, bitiremezdin. Üstüne bir de kenara bir şeyler atardın. Şimdi 50 lira alsan boş. Hani o
Bugün nasıl asgari ücret sizce?
az. Bence asgari ücret de çıkmasın, hiçbir şeyde zam gelmesin. Şu anda arkanızda ve karşımızda.
Örneğin asgari ücrete zaten şu an zam gelmiyor ama başka şeylere bir yandan zam geliyor.
İşte biz dün esnaflar arasında bu konuyu konuştuk. Dedik ki hani asgari ücrete henüz zam gelmedi. Ama neden geçen ay 3000 lira gelen elektrik neden bu ay 7000 lira geldi? Yahut su neden böyle hani iki kişi yaşıyor evde? Geçen ay 75-80 TL iken neden şu an 500-600 lira geldi diye. İşin içinden çıkılmaz bir hal aldı.
Geliriniz giderlerinize yetiyor mu? Nasıl geçiniyorsunuz?
Emekli olduğum için ve çalıştığım için, evim kendimin olduğu için çok şükür. Ama diğer halkı Allah yardım etsin. Yani
Örneğin şu an sadece emekli maaşınızla yaşayabilir miydiniz?
geçinemem. Evim kendimin olduğu halde geçinemem.
Zam geldi ama maaşlara 2500 lira.
Bozdur bozdur harca. Bozdur bozdur harca.
Ne kadar bekliyordunuz? Ne kadar zam olmalıydı?
Vallahi enflasyonu herkes çok iyi biliyor ne olduğunu. O oranda olması gerekiyordu.
Niye peki o oranda yapmıyorlar?
Onu yetkililere sormak lazım.
Onlar cevap vermiyor. Size sorayım.
Ben cevap verirsem işin ucu başka yerlere gider.
Yani bütçemiz mi yok, paramız mı yok?
Vermeyeyim.
Neye bağlıyorsunuz?
Paramız çok var. Bakın, Türkiye dünyanın en zengin ülkelerinden biri. Ama bundan sonrası artık ben demeyeyim bir şey ya. Gerçekten demeyeyim. Bütün varlıkları yediler. Onlar akıllıca kullanılsaydı şu anda herkes güllük gülistanlık yaşardı.
Mevsime göre, günün şartlarına göre inişli çıkışlı. Yani günlük kiramızı ödüyoruz, vergilerimizi ödüyoruz.
Gelenler gidenlere yetiyor mu?
Gelenlere gidenlere yani bence yetiyor. Ben yıllardır yaklaşık 20 17 senelik esnafım. Yani geçmişten bugüne baktığım zaman, ilk yaptığım zamanla bugüne baktığım zaman bir değişiklik yok. Sadece rakamlar farklı ama standartlar Benim nezdimde benim görüşüm aynı yani.
Çalışan mısınız, emekli misiniz?
Yaş 58, sence çalışan mıyım, emekli miyim?
Çalışan da olabilirsiniz. Bu yaşlarda çalışılıyor ülkemizde ne yazık ki.
Yok. Ne yazık ki çalışmak zorunda değilsin. Emekliysen, evin varsa çok rahatla geçinebiliyorsun.
Bugün çok sayıda böyle emeklilik yaşında ama iş arayan veya çalışan insan gördük.
Mecburi değil.
Hatta 70 yaşında bir abiyle bile konuştuk iş arayan.
Ben 20 sene bu ülkede emlakçılık yaptım. Emlakçılık yaptığım dönem Erdoğan gelmeden önce de insanlar emekli maaşına geçinemiyordu. İkinci, üçüncü işe giderler. Hem ikinci işe giderdi hem de pazarda orada burada limon satardılar. Onları da bir söyleyelim, tamam mı?
Siz bu ekonomideki kötü gidişattan etkilenmediniz aslında, öyle mi?
Yani
Doğru mu anladım?
ya bir nebze etkilenmişizdir. Evet, illaki olmuştur yani koca bir pandemi geçti. Yani bunu dünya çekti sıkıntısını. Onun yanında büyük bir deprem, asrın felaketi diye nitelendirilen bir deprem. Yani bu hani hangi bütçe, hangi ülkenin bütçesi buna güç yetirebilir yani? Bunun altından kalkmak çok zor iş yani ve kalkılabiliyorsa da bu bir mucize yani. Yani durum böyleyken çok şikayet etmek ya da çok kötü olduğunu söylemek pek doğru değil yani.
Çalışan mısınız?
Kesinlikle.
Ne kadar geliriniz yetiyor mu? Biraz durumlar nasıl?
Vay, 10 numara, durumlar süper. Avrupa çalışıyorum. Bak ayakkabıyı aldım. 1200 lira. Orijinal Nike. Burada 3,5 milyar. Ondan sonra ne aldım? Eşime de bir tane aldım. O da burada.
Nerede çalışıyorum dediniz?
Avrupa'ya gidip geliyorum. Tır şoförüyüm. Uluslararası. İyi yani, euro kazandığımız için sıkıntı yok. 10 numara ekonomi.
TL kazansanız?
TL kazansam sıkıntı. <laughs> Bak bunlar da tırcı. Hepsi euro kazanıyor.
Selamlar.
Arkadaşlar size selamım var.
Neden bizim Türk liramız niye bu hallerde sizce?
Vallahi onu bana sormayacaksın. <laughs> Bana sormayacaksın onu.
Size soralım bari, yurttaştan başka cevap veren yok.
Tamam, güzel bir soru. Başımızda yöneten vatandaş yani, ne diyeyim, saygıdeğer yönetim ya da iktidar, öyle diyeyim.
Nasıl? Örneğin gittiğiniz, gördüğünüz ülkelerden bakınca Türkiye nasıl görünüyor?
Yani aslında pek şey yapmıyorlar, sorgulamıyorlar, yargılamıyorlar. Herkes kendi halinde yani, hiç ekonomi de konuşmuyorlar. Çünkü dünyaları iyi, alım gücü iyi. Umrunda değil yani.
Avrupa'ya mı gidiyorsunuz?
Yok, eve gidiyorum.
Yok, Avrupa'daki ülke.
<laughs> Tabii Avrupa, Avrupa aynen.
Kıskanıyorlar mı bizi?
Ya çok fena ya. İnanılmaz. Diyor nereden aldın şunu falan filan böyle. <laughs> Acayip sorguluyorlar ya. Siz diyor nasıl yaşıyorsunuz diyor orada. İyi diyor vallahi biz gelemiyoruz diyor. Niye diyorum? Çok diyor fiyatlar falan inanılmaz diyor. Biz diyor o kadar para veremeyiz diyor. Çok paramız var ama o kadar para veremeyiz diyorlar. Bir lahmacun 700-800 olmuş yani, düşünün yani.
Örneğin ekonomi yönetimimiz de bizi sürekli şimdi dünyayla kıyaslıyor. Mesela Mehmet Şimşek diyor ki işte dünyanın hiçbir yerinde bu kadar asgari ücret verilmiyor diyor.
Evet.
Yeterli buluyor örneğin asgari ücreti. Siz nasıl buluyorsunuz?
Tamam, ben söyleyeyim. Romanya'da <clears throat> aldıkları asgari ücret 450 euro. Almanya'da da 1200 euro falan asgari ücret. Bizim asgari ücreti baktığın zaman neye geliyor hesapla? 17 kaç euro yapıyor? 100, 200, 300, 400, 500, 550, 600. Taş patlasın. Ya baktığın zaman 1200-1300 euro veriyor orada. Yine düşük yani. Söylediğiyle, yaptığıyla, deliller karşılaştırdığın zaman ne oluyor? Haksız olduğu ortaya çıkıyor. Bu da koskocaman bakan değil mi? Nasıl koymuşlar enteresan.
Vergiler adaletli dağılıyor mu yurttaşlar arasında?
Hayır, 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 hayır. Bir daha söylüyorum. Şu an bak mesela en basit örneği şu arkamızda veya şuradan örnek vereyim. Kamera buraya çevrili ya. 10 metrekare dükkan. Yani yok çöp vergisi, yok işgaliye vergisi, yok şu vergisi, yok bu vergisi. Bir daha söylüyorum, senin üretimin yok. Senin arkanda hiçbir şeyin yok. Şimdi baktığınız zaman diğer mağazalara geliyor 10 bin lira elektrik. Veya bir evde 7-8 kişi yaşıyor, ona göre su faturası yazıyorlar. Resmen kişi başı nefes alma vergisi alınıyor, ekleniyor. Bunu alıyorlar. Kimsenin haberi yok ama 2020'den itibaren alıyorlar bunu. İnsanlardan vallahi vergi alıyorlar. Nefes alma vergisi. Hesabını siz yapın. Sabaha kadar konuşsak boş.
Örneğin şu sıralar ekonomi yönetimimiz biraz vergiler üzerinden kasayı doldurmaya çalışıyor. Ne düşünüyorsunuz?
Ben artık aldığımız havadan da vergi alınacağı için nefes de almayalım, direkt yatalım ölelim yani. Daha neyin vergisini alacaklar?
Diyorsunuz.
Esnaftınız değil mi?
Evet, esnaf.
Esnaf olarak vergilerle aranız nasıl? Son olarak bunu sorayım.
Vergilerle ilgili de hiçbir sıkıntımız yok. Yani ben esnaf olarak benim 2008'deki vergi yüküm bana ay sonundaki yükümlülüğü neyse bugün de aynı. Dediğim gibi başla son arasında sadece rakamsal faktörler var. O rakamsal faktörler bizim standartlarımızı etkilemiyor. Ben örnek veriyorum. 8 yıl önce 2008 senesinde PlayStation'ın saatini 3 liraya oynatırken bugün 100 liraya oynatıyorum. Anlatabildim mi? Yani dolayısıyla ne olmuş oluyor? 2008'den bugüne kadar ki ev kirası o zamanlar 500 liraysa bugün ev kirası 15 lira. Kaç katı? Hesap edin, 10, 20, 30, 30 katı. Ben o zamanlar 3 liraya oynatıyordum. Şu anda 100 lira oynatıyorum. Bazı kafeciler var 80 liraya oynatıyor. Hadi bunları değerlendirdiğimiz zaman bakın ben oynattığım şeye daha fazla parayı zam yapmışım. Anlatabiliyor muyum? Benim kazancım önceden 20 liraydı. Şimdi kazancım 120 lira. Yani denge olarak bir fark yok yani.
Değişmedi.
Büyük bir fark yok yani. Kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Emekli maaşının az olduğunu konuşmamız gerekmez mi?
Emekli maaşı az. Bakın Ben hakkımı asla helal etmiyorum. Bülent Ecevit'e, Tansu Çiller'e, Süleyman Demirel'e, geçmiş hükümetler bir oy alabilmek için, iktidara gelebilmek için, koltuklarını sağlama alabilmek için 35-40 yaş, 30 yaş bu ülkede emekli dağıtıyor.
Şimdi vergiler çok tartışılıyor. Sürekli bir vergi düzenlemesi, yeni bir vergi zammı öğreniyoruz. Nasıl buluyorsunuz bu haberleri?
Vallahi vergiler yüksek ama yalnız alım gücümüz olursa sıkıntı olmaz vergiden. Yani al ver, ekonomiye can ver ama alım gücü olmayınca vergiler falan insanları yoruyor yani. Gerçekten yoruyor.